You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.
Evet sevgili Forpus Orji takipçileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine size çok güzel bir video ile geldik. Bugünkü konumuz ne Selin? Bugünkü konumuzu bu arada Selin belirledi. O yüzden bir konumuzu o söylesin bence.
Bugünkü konumuz kuşlarımızın hastalığının belirtileri.
Evet, çok güzel bir konu arkadaşlar. Bu arada Selin bak, Maviş hep mikrofonumuzu yemiş.
Bakalım.
Mikrofonu evet gagalamış. Hemen takalım mikrofonumuzu ve konumuza geçelim. Hop, takamadım. Evet, şimdi taktım. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın hasta olduğunu nasıl anlarız? Bu konuyu size detaylı bir şekilde bugün anlatacağız. Ben Forpus papağanına göre anlatacağım arkadaşlar. Hasta olduklarını nasıl anlıyoruz? Ne tür tedaviler uyguluyoruz? Ya da işte ne yapmamız gerekiyor? Bunlar hakkında size bilgi vereceğiz. Öncelikle Forpus papağanı hasta olduğunu arkadaşlar çok çabuk belli ediyor. Birincisi dışkıdan belli ediyor. Mesela ishal olduğu zaman kuş sade su gibi yapıyor. Yani çok fazla renkli herhangi bir şey olmuyor. Ne kadar yem de yese çok belirgin olmuyor. Zaten biliyorsunuz Forpus papağanları dışkılarını yarı sulu yapıyor. Normal bir muhabbet kuşu gibi katı bir şekilde yapmıyor, değil mi Selin'cim?
Evet, bu arada bir şey diyebilir miyim?
Tabii, dur mikrofon vereyim eğer diyeceksen.
Bizim zaten bir kuşumuz hasta olup ölmüştü. Biz ona birçok tedavi yaptık ama maalesef öldü.
Evet. Onu kurtaramadık, evet. Çünkü tedavisine biraz geç kaldık onun. O yüzden kaybetmiştik. Arkadaşlar özellikle dışkı kontrolü, alt temizliği yaparken her zaman muhakkak yapın. Yani bu şu demek değil. Ah benim kuşum yarı sulu yaptı, ishal mi oldu yoksa ne yapmam gerekiyor değil arkadaşlar. Gözlemleme genelde 3 gün yapıyorum ben. Yani 3 gün boyunca aynı şekilde hayvan dışkısını yapıyorsa, hep sulu yapıyorsa o zaman anlıyorum ki böyle ishal olma belirtileri var. Ne yapıyorum o zaman özellikle? Yoğun bir şekilde daldarı yemesini sağlıyorum. Zaten hepsi daldarıyı çok seviyor. Değil mi Selin?
Evet.
Onların en sevdiği yiyeceklerden bir tanesi Forpus papağanının daldarı.
Dalları.
Evet. Yoğun bir daldarı tedavisi uyguluyorum ve özellikle vitamin takviyelerini artırıyorum arkadaşlar. Genelde kurtarıyoruz ama tabii ki artık bir haftadır 10 gündür öyle biz gözlemleyemediysek bunu biz de kurtaramıyoruz. Götürüyoruz veterinerlere. Veterinerler eğer bir çözüm bulamıyorsa yani kuşlarımızı kaybetme gibi bir olasılığımız da oluyor. Biz de kaybettik zamanında öyle çok kuş. İkinci bir hastalık belirtisi şu arkadaşlar. Genelde Hayvanlar hasta olduklarında üşüyorlar. Biz nasıl grip olduğumuzda üşüyorsak onlar da üşüyorlar ve üşüdüklerinde tüylerini hep kabartarak ısıtmaya çalışıyorlar kendilerini. Yani kuş eğer bir gün iki gün tünekte çok hareketsiz duruyorsa, tüyleri sürekli kabarıksa ki forpus papağanı böyle yapıyor. Ve mesela normalde uyuması forpus papağanın durduğu yerdedir. Gözlerini kapatır, bu şekilde uyur. Ama hasta olduğu dönemlerde arkadaşlar kuş, özellikle Selin'cim kızdırma. Özellikle hasta olduğu dönemlerde ne yapıyorlar? Kafalarını şu sırt kısımlarına çeviriyorlar şuraya. Buraya gagalarını sokuyorlar arkadaşlar ve burada ısınmaya çalışıyorlar. Ve sürekli uyukluyorlar. Mesela kuşlar genelde uyumayı seviyor arkadaşlar. Aslında seviyorlar uykuyu ama bu dediğim uyku olayı öyle değil. Günün birçok kısmını uyuyarak geçirmeye çalışıyor. Çünkü hayvan yorgun arkadaşlar. Yoruluyor, üşüyor, hastalığın verdiği zayıflama oluyor. O yüzden arkadaşlar genelde gagasını iki kanadının arasına sokar ve bu halde tüyleri kabarık bir şekilde çok uyuklamaya başlar. Eğer kuşlar hakkında çok bilginiz yoksa bu tür bir şeye 2 gün kadar şahit olduysanız, bu şekilde davranmaya başladıysa en acil şekilde muhakkak kuşunuzu veterinere götürün. Tabii ki bu arada dışkı kontrolünü de yapın. Eğer dediğim gibi ishal belirtisi ise, dışkısı hep sıvıysa arkadaşlar veteriner hekimlerinize bunun bilgisini verin. 2 gündür dışkısı böyle ve sürekli uyuyor diye bunun bilgisini muhakkak verin ki o da en azından neyle karşı karşıya olduğunu bilsin. Bunun dışında sadece ishalken öyle davranmıyor. Birçok hastalıkta halsiz düştüğü için kuşlarımız böyle davranıyor. Mesela bunun dışında ne hastalıklar var? Kuruma hastalığı var, iştahsızlık var, ne bileyim işte bir iç parazit olayı var. İç parazitte de bağırsak parazitinde özellikle bu tür davranıyor kuşlar. Çok hareketsiz oluyorlar ve bitkin oluyorlar, değil mi Selin?
Evet, maalesef ki.
Tabii ki biz bu konuda tecrübeliyiz diye bütün kuşlarımızı iyileştiriyoruz diye bir şey yok. Veterinerler de aynı şekilde bütün kuşları tedavi edebiliyor diye bir şey yok. Biraz da şans. Birçoğu kurtarılıyor ama kurtarılamayanlar da oluyor. Çünkü arkadaşlar kuşlarımızın bünyeleri bizimkiler gibi değil. Onlar daha hassas, onlar daha zayıf bu konuda. O yüzden dikkatli olmalıyız. Mesela çok böyle iki cam arasında rüzgar esintilerini bırakmamalıyız. Çok aşırı soğukta bırakmamalıyız kuşlarımızı.
Kışın özellikle çok banyo yaptırmamalıyız. Biz kendimiz yıkamamalıyız en azından. Çok seviyorsa da mesela bir kaseye su koyup o kendi istediği kadar kendisini ıslatıp o banyo ihtiyacını giderip sonrasında kendi kendine hemen kurutabileceği kadar ıslatıyor. Ama biz ıslattığımız zaman ya da biz yıkadığımız zaman öyle olmuyor arkadaşlar. O yüzden lütfen hastalık konusunda tekrar söylüyorum, muhakkak bilginiz yoksa neden olduğu ya da daha önce böyle bir şeyle karşılaşıp tedavi uygulamadıysanız muhakkak arkadaşlar veterinerlere danışın, onlara götürün. Hatta şanslıysanız o konuda kuşlarla ilgilenen veteriner varsa yakınlarınızda onlar size muhakkak yardımcı olacaktır. Bu arada geçen hafta çok bir video atamadık. Canlı yayın kaldı sadece kanalımızda. Çünkü neden? Bu hafta bir şehir dışı turumuz vardı özellikle. İşlerimiz vardı şehir dışında. Onları koşturduk. Yeni döndük İstanbul'a da. Yeni döndüğümüz için hemen canlı canlı bomba gibi bir video yapalım dedik, değil mi Selin'cim?
Evet, bu arada ben gelmedim. Yani.
Evet, şehir dışına Selin gelmedi. O buradaydı. Bu hastalık konusunu neden çektik? Özellikle Selin çok istedi bunu. Çünkü çok fazla yorumlarınız geliyor. Çok fazla bana bilgi almak için mesaj atıyorsunuz. Kuşlarınızın hasta olduğunu nasıl iyileştirebileceğinizi soruyorsunuz. Dediğim gibi ben daha çok veteriner olmadığım için daha önce yaşadığım şeyler hakkında sadece bilgi verebiliyorum. Eğer benim yaşamadığım bir konuysa sizi direkt veterinerlere yönlendiriyorum. Bu konuda bana kızanlar da var, neden yardımcı olmuyorsun diye. Bundan arkadaşlar bilgim dahilinde bir şey size anlatmak istemiyorum. Yani bunun tek sebebi bu, değil mi Selin'cim?
Evet.
Bilmediğimiz bir şeyleri insanları yanlış yönlendirmek için anlatsak doğru olur mu sence?
Olmaz.
Olmaz. Ne biliyorsak o kadar paylaşıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bu arada vitamin konusunda bir arkadaşımla mesajlaştık. O da yine kuşlar hakkında bilgisi olan veteriner hekim arkadaşlara danıştı. Vitaminler arkadaşlar, vitaminler konusunda hazır vitaminlerin kullanılması tavsiye ediliyor ama ben yine de pet shop bazlı değil, daha çok veterinerlerden, doktorların önerdiği vitaminleri kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü vitamin konusu hakkında çok soru soruyorsunuz. Ne kullanayım, onu mu kullanayım, bunu mu kullanayım diye. Ben zaten kendi kullandığım vitaminlerimi, probiyotiklerimi sizlere, sizlerin sorularında hatta canlı yayınlarda bilgim dahilinde anlatıyorum arkadaşlar. Bu konuda dediğim gibi Muhakkak kuşlarınızın bu tür davranışlarınızı görüyorsanız arkadaşlar lütfen bir veteriner hekime danışın. Kuşlarınız sağlıklı kalsın. Ben hayvanları çok seviyorum. Bunların içinde kuşlar da var. Özellikle papağanlarımı da çok seviyorum. Bu arada Selin'cim bunun popo gene şiş. Yine kızgınlık yumurtası var. Doğru mu? Selin bu her ay düzenli galiba yumurtluyor.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Dur dur ben sana vereyim öyle söyle.
Biz de buna layık bir erkek bulalım. Kimseyi yanına almayan, yani evet bir eş, güçlü, sinirli, onun gibi bir eş bulalım.
Evet, tek olan, eş kabul etmeyen güçlü bir erkek.
Yoksa hiç eş olmayacak bu böyle. Yumurta döküp döküp yaşlanacak.
Evet, kendi kendini, evet, boş boş yumurtlayacak değil mi Selin?
<laughs> Evet.
Zaten yaşlandı, neredeyse 2 yaşına geldi değil mi? Yaşlı mısın sen?
Doğum günü.
Yaşlı mısın sen? Tatlı.
Aa, bu arada
Yaşlı mısın? Evet, bu arada arkadaşlar mavişi sahiplenmek isteyen arkadaşlar oluyor. Biz mavişimizi sahiplendirmeyi düşünmüyoruz değil mi Selin'cim?
sahip alanları
Yani özellikle mavişi istiyorlar çünkü çok alışık olduğu için. Ama bu kuşun bu hale gelmesi inanın çok büyük emek arkadaşlar. Özellikle bunun emeğin içinde en büyük nokta Selin'in emeği. Çünkü Selin onunla bebekken çok ilgilendi. Hep elinde durdu, hep böyle sevdi arkadaşlar. Hep bu şekilde böyle dokundu ona, sevdi. Ondan sonra onunla konuştu, oynadı. Hep bu şekilde davrandı ona. O yüzden bunda Selin'in çok emeği var. Yani ben bütün kuşları seviyorum, bütün papağanlarımı seviyorum ama tabii ki bizde bunun yeri çok başka çünkü o artık aileden değil mi Selin'cim?
evet, özel gibi bir şey oldu artık.
Evet, bizim için özel gibi oldu. Yani ailemizden birisi oldu. O yüzden tekrar burada da söyleyelim. Mavişi biz sahiplendirmeyi düşünmüyoruz. Böyle bir düşüncemiz yok. Tek de kalsa, evet, yaşlanana kadar artık o bizimle beraber.
Yaşına kadar bizimle yani. Ölene kadar bizimle.
Aynen, bizimle beraber. Biz de onu çok seviyoruz. O da bizi çok seviyor. Değil mi?
Ölürse sonsuza kadar ağlarız.
Aynen. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sizi bilgilendirebilmişizdir. Selin Hanım yine kapatmayı yapsın. Tabii ki her zamanki gibi. Değil mi Selin'cim?
Evet.
Ben şimdiden herkese hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşürüz.
Ömüş maviş eline kaka yaptı.
Buyurun. Yapsın, önemli değil.
Buyurun. O zaman babamın kanalına abone olmayı, bildirimlerini açmayı, videosuna da like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.